Kıymetli temsilcileri, sevgili gençler ve kıymetli Silivri halkı. Çanakkale Zaferi, bitti denilen bir milletin inançla ve azimle şahlanmasıdır. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yılında Çanakkale'de şahlananların, şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek için Atatürk anıtına çelenk sunmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Zaferi Türk'ün şanlı destanıdır.
Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış.
Rahat! Hazır ol! Sağa sola dön! Çelenk al! Çe çelenk yerine! Uygun adım! Marş!
Çelenginin Atatürk anıtına sunulması arz ederim.
Rahat! Hazır ol! Sağa sola dön! Çelenk al! Çelenk yerine marş!
Muharip Gaziler Derneği temsilciliği çelenginin Atatürk anıtına sunulması.
Dikkat!
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat!
Emretmiyorum. Ölmeye emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar geçebilir. Söz askerimiz yeterli olmasa da Yahya Çavuşların kahramanca savaştığı yerdir Çanakkale. Koca Seyit'in yalnız bir top mermisini değil, bir milletin kaderini sırtladığı yerdir Çanakkale. Mustafa Kemal Atatürk'tür Çanakkale. Çanakkale Zaferi, vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını söz konusu olduğunda Türk milletinin engellerini aşabileceğinin en güzel örneğidir. Bizlere en büyük zaferin gururu armağan eden başta ebedi başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu mücadeleye iştirak eden Türk ordusunun kahraman mensuplarını, aziz Türk milletini ve vatanları uğruna hayatlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Hatıraları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad olsun.
Çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.